Menopoz döneminde sağlık taramaları çok önemli. Bunlardan birisi de kemik dansitometri, yani kemik tarama. Menopoza girmek hayatın sonu değil. Her zaman söylediğimiz gibi biz yine kadınız. Yine aslında aynı sağlıklı performansımıza devam edebiliriz. Sadece iki yerden kaybımız var. Bunlardan bir tanesi kemik sağlığı, diğeri de kalp hastalıkları. Çünkü vücudumuzdan eksilen östrojenle birlikte kemik erimesi konusunda risk grubuna giriyoruz ve aynı zamanda kalp hastalıkları açısından risk grubuna giriyoruz. Bunun önündeki en önemli çare Akdeniz diyeti beslenme ve düzenli egzersiz. Ve bunların hepsine dikkat ederken bir yandan da oluşabilir kayıplara karşı düzenli olarak kemik taramalarınızı yaptırmanızı şiddetle öneriyorum. Bu tetkikler zorlanacağınız, kapalı alanlarda kalacağınız, sizi yoracak tetkikler değil. Birkaç dakika içerisinde kemik yoğunluğunuzu görebileceğiniz ve bunun derecesine ve şiddetine bağlı olarak tarafımızca düzenlenebilir tedavilerle sağlıklı bir şekilde süreci yönetebileceğiniz durumlar. Kendinizi ihmal etmeyin.